Aslı, Özdemir İnce. Odamı tan yerine çevirir türkün. Genç bir ağaç gibi beklemesini bilir. Kotarır usanmaz ilk yalımını günün, ağırlığını ezen, çözülen karanlıkta. Uğurlanan konuksun, yaşanan günsün. İşte inatla direnensin bu yüzden. Gölgesi sınırları, duvarları kovansın. Bağıran ağızsın sen, ağlayan narsın. Sorma bana korkuları sarartan ölümleri, kadınlar ve sevgiler için savaşımız. Ey toprağı sürenler, ey demiri dövenler! Kaynak sesini duymak tohumla yarışmaktır. Çünkü yüzün güzel, çünkü sözlerin gerçek. Aslısı sen, aydınlığı, muştusu çağımızın.